Merhaba güzel insanlar, bir podcast'a daha hoş geldiniz. Yapay zeka savaşında böyle bir savaş var, evet. Topla tüfekle yapılmıyor. Çin mi alır, Amerika mı alır yoksa üçüncü sürpriz bir oyuncu var mı? Onlara bir değineceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi Çin biliyorsunuz büyük bir süper güç olma yolunda ilerliyor. Nüfusu çok fazla, araştırmalara çok büyük para döküyorlar ve de bunu dünyaya da açıkladılar. Dediler ki yapay zeka bizden sorulur. Siz mi bileceksiniz, biz mi bileceğiz? Olabilir çünkü adamların elinde bahsettiğim gibi yapay zeka, zeka, veri bolluğundan beslenen bir bilim dalı ve Çin'in elinde çok fazla veri var. Zaten adamların nüfusları milyarlar. Sert bir rejimle yönetiliyor. Yani tepeden aşağı inme komutları çok hızlı hareket edebilen bir yapıya sahipler. Homojen bir nüfusa sahip oldukları için. Yani mesela hani bilirsiniz ya, demokrasi olan ülkelerde bazı şeyler biraz daha yavaş ilerler. Daha çeşitlilik olur. Çeşitlilik de yavaşlamaları sorun açar. Çünkü herkes her fikirle uyuşmayabilir. Ama genelde tepeden aşağı gelen şeylerde sonuç kötü bile olsa hızlı kötü olur. İyi de olacaksa hızlı iyi olur. Daha böyle avantajları var bazı yönetim şekillerinin. Her neyse, Çin dedi ki dünyaya yapay zeka bizden sorulur. Öğrencilerini dünyanın dört bir yanına yollamaya başladı. Bu öğrencilerin çoğu da sürekli Amerika'ya geliyor. Üniversitelerde görüyoruz. Burada bile mesela benim yanımdaki Stony Brook Üniversitesi'nde yirmi iki bin öğrenci var. Bunların bilmem kaç bin tanesi Çinli. Yani okulun koca bir yüzdesini almışlar. Çinli demeyeyim de Asyalı diyelim şimdi daha çok. Ama tabii çoğu Çinli bunların. Zaten birazcık Computer Vision konusunda falan bundan Tolga da bahsetmişti. E, gözümün önüne de çıkıyor bu konu. Computer Vision konusunda kağıtların çoğunun üzerinde hep Çin isimleri var. Biraz kağıt okursanız göreceksiniz. Hatta her konuda hemen hemen dört beş kişi bir kağıda yazmışsa onun üçü genelde Çin isimleri çıkıyor. Böyle X'li, Q'lu, W'lu şeyle. Sorun yok bunda, yapsınlar, ellerine sağlık. Bayağı bilimi ilerletiyorlar. Fakat Amerika'nın biliyorsunuz bu gibi şeyler hoşuna gitmiyor. Çünkü Amerika kendi sözünün geçemeyeceğini düşünüyor konuda ve Amerika bir şekilde dünyanın her yerinde söz sahibi olma hakkını kendinde gören bir ülke. Yani bir yerde bir sıkıntı varsa biz el atmalıyız. Demokrasi mi lazım? Biz bir porsiyon gönderelim, bizimkini yesinler. Şeker mi lazım? Bizden alın. Biz, biz, biz dünyaya abilik etmeyi kendine görev edinmiş, Tanrı'dan verilen bir lütuf olarak gören kocaman bir ülke. Ve Amerika'nın bu tavrıyla beraber son yüz iki yüz yıldaki bütün savaşlarındaki başarıları da hani bunu pekiştirmiş durumda. Yapay zeka ve bilgisayar bilimleri araştırmalarında da Amerika'yı çok öne attı bu. Çünkü ordunun gelişimi biliyorsunuz doğrudan teknolojiyi etkiliyor. Ordu için yapılıyor çoğu şey. Ha bir de seks oyuncakları için de yapılıyor ama o ayrı bir konu tabii ki de. Yani çoğu icadı biz bugün orduya veya seks oyuncaklarına borçluyuz aslında. Japonya bakabilir sanırım o konuda. Şimdi e, Amerika'da biliyorsunuz M I T olsun, Stanford olsun, Carnegie Mellon olsun, U C L A olsun, Kaliforniya'daki diğer üniversiteler harika Computer Science üniversiteleri var. Harika bilim ve araştırma yapan üniversiteler var. Hatta geçen dediğimiz gibi yani dünyadaki e, elektrik elektronik alanında kazanılan paraların yüzde on dört, yüzde yirmisi M I T öğrencilerine gidiyor. Yani M I T'den mezun olan adamların kurduğu şirketlerin hep ekmeğini yiyoruz biz.
E, haberlerde ben ne gördüm? Google'ın eski C E O'su, ondan sonra Amerika'nın Amerika'nın güvenlik birimi, National Security Commission sanırım, e, yapay zeka için bir topluluk oluşturmuşlar ve yedi yüz elli sayfalık bir genelge yayınlamışlar. Nedir bu? Beyler bayanlar dikkatli olalım, harcamalarımızı doğru yapalım. Çin aldı başını gidiyor. Ha, şu anda Amerika hala ileride fakat Çin'in yetişme olasılığı çok yüksek. E, ve bundan korkulduğunu açıkladılar. E, bayağı bu Google'ın eski C E O'su dediğim gibi, ondan sonra şimdiki savunma bakanı açıkladı bunu. Adamlar bildiğin şu anda Çin'den biraz korkar bir duruma geldiler. Siz ne isterseniz bilmiyorum. Hani Çin mi kazansın, Amerika mı kazansın? Dediğim gibi Amerika'da aslında kalite var. Yani adamlar araştırma yapıyorlar da böyle kalite oluyor. Çin biraz daha brute force'la hadi yüz kişi bir kağıt yazalım, hızlı olsun, sağlam olsun falan gibi nüfus çokluğunu, data çokluğunu kullanıyor. Zaten TikTok kullananlar bilirler. Şu anda hepimizin her türlü vücut hareketi, her türlü suratı, kaşı gözü adamların veri tabanlarında kayıtlı durumda. Her türlü app'i, Alibabalar, şunlar bunlar dünyaya çok fena açılmış durumdalar e, dijital olarak ve biz şu anda Çin'e sürekli veri besliyoruz. Kendi ülkesinden de adamlar besleniyor. Milyarlarca Çinli her gün kameralarla izlemeler, işte kimliklerinin kayıtlarını tutmalar, parmak izleri, şunlar bunlar. Çok büyük bir veri tabanı Çin inşa ediyor. Teknoloji çalma demeyeyim de teknoloji kopyalama konusunda çok iyiler. En iyisini yapmaya çalışmasa da diyor ki biz de yaparız kardeşim. Aha yaptık oldu al. Valla fena da yapmıyorlar aslında. Bir tane Huawei telefonum vardı benim, üç dört sene önce aldım. Kayınbiradere verdim. Hala kullanıyor. iki yüz dolarlık telefon. Yani yüzüne tükürmezsin. Çalışıyor hala. Aa neyse. Hı. Şimdi Amerika mı alır, Çin mi alır? Amerika biraz daha götürür. Avrupa'da bu oyuna dahil oluyor yavaştan. Belki Amerika ile kardeşlik kurarlar. Ee, benim konuşacağım buradaki üçüncü oyuncu aslında evet bildiniz Türkiye. Şimdi öyle aşırı hani milliyetçi bir kafaya girip konuşmayacağım işte vay Turan olsun herkes birleşsin mi? Öyle değil. Türkiye bakın bugüne kadar bildiğim kadarıyla dünyaya harika aşırı kendimizi ürün satarak tanıtabilmiş bir ülkeyiz. Tabii ki de lokumumuz, baklavamız, yemeğimiz, şeyimiz güzel. E işte ne bileyim Tofaş üretiliyor şu bu. Fakat ne bileyim mesela bir Amerika'nın Google'ı gibi, Ford'u gibi, arabası gibi ya da Çin'in üretimi gibi ya da Hindistan'ın hizmet sektörü gibi, çip sektörü gibi. Biz dünyaya henüz çok bir şey bu konuda teknolojik olarak veremedik ne yazık ki. Lakin son zamanlarda genç arkadaşlarımdan görüyorum. Teknofestler, TÜBİTAK'ın yarışmaları bilmem neler. Çok güzel atılımlar yapılıyor. Gençlerin önü acayip açık. Bir sürü konuda bir sürü şey yapabilirler. Çoğu tabii bunlardan haberdar değil. Çoğu arkadaşım ülkeden kaçma derdinde birazcık. Halbuki aslında yani arayan burs da bulur, imkan da bulur gibi görüyorum ben. Ama biri şey demişti. Biri iki yapmak kolay ama sıfır bir yapmak çok zor Ali abi demişti. Hoşuma da gitti. O da doğru. Çoğu insan hani sıfırdan başladığı için epey zorlanıyor bir yere gelmekte. Geçenlerde ben, ben bu arada udemy nokta com falan çok severim ders izlemek için. Şeye baktım. E, Bilişim Kurulu'nun kurduğu bir site var. Udemy gibi. Bedava veri bilimi dersleri, Python'lar, R'lar, JavaScript'ler harika. YouTube'da bu iş çok fazla büyüdü gitti bir de. Udemy'de de Türkçe dersler var. Yani Türkçe kaynak sayısı epey artıyor. Hatta ben de birkaç tane yapıp koyacağım. Programlama ve yapay zeka üzerine. Aslında bir gelecek var. Bir de şu var. Biz e, zor bir eğitim sisteminden geçiyoruz Türk gençleri olarak. Ya ben de bu sistemden geçtim. Liseyi en azından Türkiye'de bitirdim. Sınavlara girdim çıktım. Lise seviyesini bitirdiğimizde biz Amerika'nın zaten üniversite seviyesindeki çoğu matematik konusunda bayağı bir değinmiş oluyoruz. Ha, hepsini anlamıyoruz çünkü çok hızlı bir şekilde bize yığılıyor bunlar. Fakat iyi iş çıkarıyoruz aslında orada. Ben inanıyorum ki, bakın biliyorsunuz geçen sene, geçen sene miydi? Peak Games bayağı bir nokta sekiz milyar dolara mı ne satılmıştı. Dijital ürün satabilen hale, satabilir hale geldik. Dünyaya adımızı duyurabildik. Biliyorsunuz Polonya Witcher oyunu serisiyle kalkındı. Witcher bir, iki, üç. O ülkenin ekonomisi kalktı. Millet Polonya diye bir ülke olduğunun farkına vardı. Ben Türk gençlerinde acayip potansiyel görüyorum. Yani biz yapamazsak kimse yapamaz arkadaşlar. Bakın Hindistan nasıl hayvan gibi yüklendi, algoritmaları, şeyleri dünyaya habire videolarda anlatıyor. Sarı ışıklı kalitesiz videolar yapıp yapıp. Bizim yani Amerika'da hocalardan öğrenemediğimiz şeyi biz açıp gene Hindistanlı hocalardan izliyoruz. Türkiye bunun iki katını yapabilecek zeka gücüne sahip. Aşırı meraklı bir gençlik yetişiyor. Benim şu anda öğrendiğim şeyi adamlar artık on sekiz yirmi yaşında kavruyor ve üstüne yeni şey koyabilecek seviyeye gelmişler. Ben buna hem özeniyorum hem yani yaşlandığım için birazcık kıskanıyorum da diyeceğim. Keşke ben daha genç olsam da, keşke kafam şimdiki gibi olsa da bir şeyler yapsam diyorum. Hiç ama sorun değil. En azından umarım böyle bu sohbetlerle, bu derslerle, bir şeylerle gençlere biraz yardımcı olabilirim. Üçüncü bir oyuncu olarak Türkiye yapay zeka konusuna girerse harika olur. Ha tabii ki de laboratuvar olarak hala gelişmemiz lazım. Sonuçta Amerika'da yani buna yatırılan para Türkiye'nin büyük ihtimalle yüz küsür katı falandır. Ama gördüğüm üzere büyük üniversiteler, bakın daha geçen hafta e, Kocaeli Üniversitesi ile harika bir söyleşi yaptım. Kocaeli Üniversitesi, ODTÜ, İTÜ, bunların hepsi yapay zeka bölümleri açmaya başladı. Bunun üstüne bir de her şehirde hemen hemen yapay zeka, Python, veri bilimi kursları başladı. E, kimisi uygun fiyata. Online kaynaklar iyice artıyor. İnternet, Türkiye interneti, Amerika internetinin çoğu noktada daha iyi. Yani ben burada kaç para ver... Gerçi belki de zor bir kıyasım olur. Her neyse onu geçelim. Şimdi Çin mi alır, Amerika mı alır, Türkiye mi alır? Türkiye'nin yolu var fakat bu yarışa girmesine ben şahsen çok sevindim. Belki bu yönde kendimizi duyurabiliriz. Lütfen çalışmalarımıza devam edelim. Robotik, yapay zeka. Bakın bizim askerimiz güçlü. Gerçekten meşhur yani. Kendine güvenen bir askeri yapımız var. Bunlar heba edilmesin. Üzerine teknolojik gelişmeler eklendiğinde, hani Aselsan falan vardı, hatırlar mısınız? Türkiye'nin en güzel cep telefonlarını Aselsan üretiyordu aslında. Bilmiyorum hatırlayan var mı? Benim babamda bir tane vardı, böyle tüfek gibiydi. Attı mı böyle yer kırılıyordu. Nokia'nın üzerine atıyorduk, Nokia kırılıyordu. Yani o kadar böyle hayvan gibi bir telefonu vardı. Titreşimli, melodili, bilmem neli. Ay'a gitme muhabbetleri de var. Yani as, elektrikli araba yapma muhabbetleri var. Bunları aslında işte hiçe saymamak lazım. Tabii ki de bazıları hani seçim için, şu bu için birazcık e, haberlere manşet yapılıyor olabilir ama bunların fikrinin bile çıkması, yapacağız denmesi bile bir güzel bir vizyon göstergesi aslında. Eğer ki beğenmiyorsanız yapacaklarını siz yapmaya çalışın. Demek ki Türkiye elektrikli araba yapabilecek kafaya artık gelmiş aslında. Bu bilgi de zaten dünyada mevcut. Açın Udacity'den var öyle e, üç yüz dolara ders var mesela dört ayda. Otonom araba nasıl yapılır kursu. Alın gençler araba kursu ya. Yapın siz yapın abi, ne olacak? Araba mı yok Türkiye'de? O kadar Şahinleri, şunları, bunu, Dobloları modifiye edip ne hale getiriyoruz? Koy içine bir tane Raspberry Pi, koy bir kamera, vur içine OpenCV'yi, ne Raspberry Pi, Jetson Nano'yu vur, tanımaya başlasın objeleri, sürsün gitsin arkadaş. Elektrikçimiz mi yok bizim? Mühendisimiz mi yok? Türkiye'deki kadar mühendis dünyanın hiçbir yerinde yok yemin ediyorum. Oğlum inşaat yapmayın, tamam herkes inşaat yapıyor. Açın abi robot yapın.
Yazılım okuyun, robot yapın. Evet, benim bu haftalardaki verdiğim tavsiyeler. Yazılım okuyun. Şimdi üzerine bir yenisini daha ekliyorum. Yazılım okuyun, robot yapın. Evet gençler, ben dolmaya başladım. Bu podcast'ı bitireyim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir dahaki podcast'lerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Esen. Aman ne boş laflar bunlar. E, like'a basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike tuşuna çift tıklayın. Takip etmeyi unutmayın. Muhabbet var, sohbet var. Twitch'e beklerim, Instagram'a beklerim. Görüşmek üzere.